Merhaba arkadaşlar, benim Emirhan. Bugün gördüğünüz gibi ne oynuyoruz hocam?
Buradan dönebilir miyiz değil mi?
Bugün Ubi oynayacağız ama çok hızlı. Ben onu bir kere oynamıştım ama o neredeydi ya? Hocam o neredeydi ya? Sanırım şu muydu? He he buydu. Hızlı koşma gibi bir şey ama. Yani arkadaşlar böyle işte. <laughs> Hızlı koşmayı için böyle yapmışlar. He he bu bu. Bu bu. Bu bu evet arkadaşlar. Bakın ben bunda çok oynuyorum. Bunda var ya, ben biraz bir ilerlemiştim. Ana sürem mi bitti daha ilerleme sürem. Neyse bakayım arkadaşlar. Oyunun da sesini de birazcık daha kısalım. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini şuradan kıs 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 kıs.
Sana şey mi? Yunus'un yanmış o kırmızılar.
Hemen. Hemen arkadaşlar şöyle wait.
Hacamat torbası.
Dur dur. Biraz açalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu abi böyle oynanıyor ama gördüğünüz gibi sesler olduğu için müzik çalıyor şu anda. Yani bugün de yarın da Muhammed Giller'e gideceğim. Oradan ben size de YouTube falanları çekeriz. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani o kadar da kolay değil yani YouTube çekmek arkadaşlar. YouTube'u çekiyorsun. E, yüklemesi birazcık çok uzun sürüyor, o yüzden YouTube'ları bazen de çekemiyorum çünkü YouTube'da bir arıza oldu. Arızayı çözmek için çözeceğim. Çünkü YouTube'a uzun zamandır video atamıyordum.
Kamyon ayarları mı abi?
Sebebini size bir söyleyeyim.
Bizim getiriyorsunuz abi.
YouTube'um hacklendi. Hacklendiği için ben de hesabımı geri aldım. Yani gerçek yani gerçek hesabım yani gerçek hesap benim mi diye bir sürü teyit işlemi oldu.
Kamyon ayarları mı?
O yüzden de, de video çekmeye başladım şimdi. Yani bu YouTube kanalımı birileri çalmış. O yüzden de, de YouTube'da o yüzden beni de engellemişler. Yani bir sürü teyit işlemi oldu işte. O yüzden de videolar da çekemedim. Şimdi süre çekmeye başlayacağım. İnşallah Allah nasip ederse çekmeye başlayacağız zaten. Yani YouTube'da da çok çekmek çok zor yani. O, o kadar da da çekiyorsun, iki saat falan sürüyor yani. iki saat falan sürüyor ama yapacak bir şey yok. Ee, şimdi başlayalım. Wait. Wait. Aa, hayır arkadaşlar ya. O da en sonunda ölüyorum ama yapacak bir şey yok.
En sonunda ölüyorum ama yapacak bir şey yok. Adamlar beni çok itiyorlar. İtmeyin abi. İtmeyin. Git. Ablacım sen önden geç. Ben de bir şuradan şekil şu kolu bir atlayayım. Evet. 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 Yani bu videosu yüklenmede bayağı da uzun sürebilir, onu da söyleyeyim size. Geçtik öbür haritaya. Evet. Tekte yapacağım şimdi.
Evet.
Allah ekber. Allah ekber. Allah ekber. Allah. Allah.
Ne var diyor
Allah ekber. Ben size demiştim tekte bitiririm diye. De madenli olanlara geldik. Madenli de Halime de diyor ki bana madenlerde mağara gibi bir şey var dedi. Yani pek ekte de ben de inanmadım işte. Yani o yüzden de pek de, de inanmadım işte. O yüzden dedi. Ee, yani şimdi de ya en sonunda düştüm ama sıkıntı yok. En sonunda düştüm ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, en sonunda düştüm ama ben buraya da tekte geçeceğim. Evet. Habilit. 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 Evet. Geliyoruz. Ayağa geliyoruz. Allah ekber. Allah ekber. Allah ekber. Evet. Uy, tutturdum. Evet. Şimdi buraya yapacağız. Biraz daha hızlandı sanki. Biraz buradan da taktikler bile kullanabilirsiniz, onu da söyleyeyim size. Buradan da taktikler bile kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Allah. Allah. Ee, neyse sıkıntı yok. Ama da değdi de. Yani bazı arkadaşlar siz benim nerede otur nerede oturduğumu merak ediyor musunuz? Kahramanmaraş'tayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Kahramanmaraş'tayım, onu da söyleyeyim. Kahramanmaraş'a gelen gelsin. Defne Kireçi sitesi. Tekelek'teki Defne Kireçi sitesinde oturuyorum. A blokta. Ama o tasarlı olduğu için yapılacak A blok. Yani oha, arkadaşlarım girmiş. Arkadaşlarım girmiş. O benim bizim Yaman girmiş. Yaman kardeşimizi de buradan da ellerinden öpüyorum. Bayağı da bir iyi, iyi oynuyorsun. Robux'u vardı Babe oyunda gibi. Böyle Babe böyle Babe oyunda gibi oynuyor ya. Abi oyunda bir bug oldu arkadaşlar. Ben hemen bir geleyim.